Merhaba değerli dostlar. Şefaatle ilgili ayetleri inceliyorduk. Sebe suresinin yirmi üçüncü ayeti de Allah'tan başka şefaatçilerin olacağına delil getiriliyor. Deniyor ki şefaat haktır. Siz şefaati inkar ediyorsunuz. Kur'an-ı Kerim'de bunun delilleri var. Bu delillerden birisi de Sebe suresi yirmi üçüncü ayettir. Bakalım bu ayet ne diyor? Estağfirullah. E, tabi yine tekrar ediyorum. Allah şefaatçi olduğu için En'am elli bir secde dört. E, Allah aracılık edemez. Allah ilahlık makamı ona ait olduğu için dua da etmez. Dua da edemez. Böyle bir şey yok. Çünkü ondan daha üst bir makam yok. Dolayısıyla şefaat aracılık değil. Şefaat dua değil. Şefaat himaye etmektir. Zaten şefaat edilen herkes, Gavs kutup edilen herkes bir kurtarıcı edinmiştir. Lat, Uzza, Menat edilen herkes bir kurtarıcı edinmiştir. Bakalım ne diyor Sebe suresi yirmi üçüncü ayet. Estağfirullah. Ve la tenfe'uş şefaatu. Yine e, fail şefaat. Şefaat fayda vermez. Nerede? İndehu. Allah'ın katında şefaat fayda vermez. Kimsenin kimseyi sahiplenmesi, arkalan, kimseye arkalanması o gün hiçbir fayda vermez. İlla ancak şu kimseye müstesna. Limen ezne lehu. Hakkında Allah'ın izin verdiği kimse. Bak burada şefaat edecek olan kimse değil. Kendisine şefaat edilecek olan kimse. Allah izin verdikten sonra elbette ki onu sahiplenip e, korumasında e, onu makamına getirebilirler. Ama önce Allah'ın yargısı var. Allah'ın izin vermesi o demek. Onun katında onun izni olmadan kim şefaat edebilir? Allah önce adil olan o, merhametli olan o, her şeyi bilen o, hikmetli karar veren o, en güçlü olan o, orada, orada mahkeme-i kübrada, yargısında hiçbir ortağı olmayan yegane yargıç o. Dolayısıyla o izin vermeden hiç kimseye kimsenin sahiplenmesi diye bir şey olmaz. Kimseyi sahiplenmesi diye bir şey olmaz. Kimseye böyle bir sahiplenme fayda vermez. Sadece ancak Allah hakkında izin verdikten sonra olur. Yargı hükme bağlandıktan sonra olur. Bakalım bu ayetlerin bağlamı nedir? Ayetin bağlamını gördüğümüz zaman zaten yine göreceğiz ki bu ayetlerden şefaat üretmek, Allah'tan başkalarının şefaatini üretmek akıl kârı değildir.
yirmi ikinci ayet şöyle diyor. De ki zan üzere bağlısı olduğunuz Allah'tan başkalarına çağırın durun, yakarın, dua edin. Şefaat edecekmiş size. Bu dünyada da yetişecekmiş, öbür dünyada da. Göklerde ve yerde zerre miktarı hükümranlık yetkileri yoktur. Göklerde ve yerde hiçbir ortaklıkları yoktur. Onun onlardan bir yardımcısı falan yoktur. Allah bir yardımcı seçmiş değil. Bunların edindikleri böyle e, isimlendirdikleri kendilerini ve atalarının makamlar uydurdukları kimselerden Allah bir yardımcı edinmiş değil. Onlara yetkiler vermiş değil. Böyle bir belge indirmiş değil. Hakkında izin vermediği kimse için onun katında şefaatin yararı olmaz. Sonuçta kalplerinden korku giderildiğinde şunu söylerler. Rabbimiz ne buyurdu? Rabbiniz ne buyurdu? Derler ki hakikati buyurdu. Yüce olan odur, büyük olan odur. De ki sizi göklerden ve yerden rızıklandıran kim? De ki Allah. Şu durumda doğruluk üzere yol alan ya biziz ya da sizsiniz ya da iki taraftan biriniz, birimiz net bir yanlışın içindeyiz. Evet, şu bağlamdan Allah'tan başka şefaatçiler icat etmek, insan Allah'tan korkar. Birazcık basiretli bakabilse, bir insan bağlama bir baksa, oradaki mesaja baksa, böyle bir şeyi söylemenin akıl kârı olmadığını bilecektir.